Evet arkadaşlar, merhaba. Aa, bu ne lan? 627. gün mü? Hemen alalım cukka misali.
Messages in your inbox, operator.
Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte oyundaki baro ki ter, Ducat ve primed modlar hakkında konuşacağım.
They are not as encrypted as they could be.
Bugün sizlere bunun rehberimsi tarzında bir şeyini zaten şu şekilde ben bir Discord'da bugün hazırladım. Bunları bir de videoya dökmek istedim şimdi. Bunları belki üşenen kardeşlerimiz, burada okumaya üşenen kardeşlerimiz olur diyerekten bir tane de YouTube videosu çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar, baro ki ter nedir? Baro ki ter 2 haftada bir gelen kardeşimizdir. Hatta tipini de şuradan göstereyim size. Void tüccarı diyoruz biz buna. Ben bazen yayınlarımda Mara diyorum, Bara diyorum, 2 O ile Baro diyorum. Ama kardeşimizin adı normal adı baro ki ter. Şimdi öncelikle Ducat'lardan başlıyorum arkadaşlar. Ducat nedir? Nasıl kazanılır? Ve bu Ducat'larla neler alabilirsiniz şeklinde kısa bir özet geçeceğim. Şimdi arkadaşlar hemen gitmeden önce biliyorsunuz ki bizim relik görevlerimiz var. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Örnek olarak veriyorum. Benim kişisel tercihlerime dayanaraktan size söylüyorum. Ele geçirme, yok etme tarzında Lit'teki görevlerinizi buradan mesela Meso'dur, Lit'tir. Bu tarz görevleri hızlı hızlı yapıp Ducat'larınızı, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Mesela Zephyr Prime sistemlerinden 10 tane aldınız. İşte sallıyorum Akbaltu Prime Namlu'dan 5 tane aldınız.
Operator, eyes on diagnostic regression.
İşte Guando Prime kalıptan 2 taneniz var.
All systems You don't need to thank.
Abi benim envanterimde bu kadar Prime item birikti, birikti, birikti. Ben şimdi bunları ne yapacağım sorusunu sorduğunuz anda Rakmer sizin için bu rehber videosunu hazırlıyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle herhangi bir relaya gideriz. Ben şu anda hem Void Tüccarı'ndan Stratera Relay'da olduğu için hem buraya gidiyorum hem aynı zamanda zaman kaybı olmaması için gidiyorum. O yüzden sizlerle birlikte hemen Stratera Relay'ımıza gidelim. Stratera diyorum ben ama bu normalde Stratara. Strata. Öyle bir şey işte. Hadi bakalım oyun. Tereretstet. Abi keşke bu YouTube'da böyle şarkılar markalar açabilsek de güzel olsa, böyle videonun altına altına koysak. Şimdi arkadaşlar Stratera Relay'imize geldik. Tamam mı? Güzelce gemimizi park ediyoruz bak. Aman oğlum ağaç sakın çizmeyin bak, bu gemi pahalı gemilerden. <laughs> Ay ay. Komik şöyle bir espri yapayım da dedim. Şimdi Stratera Relay'imize ya da herhangi bir relay'imize geldiğinizde arkadaşlar önce hangarda başlarsınız. Onu ben bir söyleyeyim. Bak oradan da bir tane gemi daha park ediyor. Şimdi her relay'in açıkçası, daha doğrusu birkaç tane relay'in yapılış dizaynı farklı içi. Ama ben şimdi size dünya üzerinden örnek vereceğim. Arkadaşlar bu kapıdan geçtiğim anda kuzey kanadına geçeriz.
Kuzey kanadından düz ilerleyeceğiz. Bakın asansörlere lütfen rica ediyorum binmeyin. Yani bilmiyorum millet niye bu asansörlere bu kadar takmış durumda ama her seferinde birisi gelip asansöre biniyor. Arkadaşlar asansöre binmeyeceksiniz. Buradan dümdüz ilerleyeceksiniz. Buradan dümdüz ilerlediğinizde gördüğünüz gibi karşınıza 30 MR'larımızın burada buff verme yeri çıkıyor. Onun dışında alt tarafa birazcık daha indiğimizde burada Baro Ki'Teer bizleri karşılıyor.
My latest safari in the void has yielded spectacular finds. Unique items for the Tenno of Distinction.
Böyle selamun aleyküm. Lan Baro bir sus. Ben konuşuyorum burada. Baromuz burada takılıyor. Hemen Baro'yu açmayacağım. Bu arada hepinizin yeni ay yılı kutlu olsun. <laughs> Yeni ay yılına girmişiz. Şimdi arkadaşlar burada tüccar bir gün 13 saat 49 dakika içinde ayrılacak yazıyor. Ama siz de eğer tüccar daha henüz gelmeden bu videoyu izliyorsanız burada şu kadar süre içinde gelecek yazar. Şu anda Void tüccarımız burada olduğu için buradan ayrılacağını söylüyor. Şimdi Ducat makinelerimize açtık. Bakın gördüğünüz gibi elimizde bir sürü item var. Maşallah maşallah maşallah. Şimdi abi ben bu itemlerin pahalı mı ucuz mu olduğunu ayırt edemiyorum. Tamam mı? Ben bu oyunu oynamamışım. Yeni gelmişim. Minecraft Şahin topu yazmışım en son buraya da. Şimdi Warframe Market sitemize giriş yapıyoruz. Benim zaten otomatik hesabım hemen burada açıldı. Sağ olsun. Warframe bilmem Market. Şimdi
That visitor, what talked me the other day, really, she
bir dakika elim kaşındı ya. Heh. Demek ki birilerini şu sıralarda dövmediğim için elim kaşındı.
I asked her
Şimdi benim açıkçası bu rehberi ilk Discord için rehberi hazırladığımda zamanda o videoyu çekerken zaten belirli miktarda bir ducat çevirmiştim. O yüzden birazcık aşağılardan başlayacağım. Ve bu işlemin için mesela sallıyorum. Ben de hiç platinum yok, tamam mı? Ben kendime diyorum ki Eren 10 platın aşağısında olan eşyaları satma. Mesela bu Suzuki Prime Blueprint'i millet 5 plattan, 10 plattan, 15 plattan, 30 plattan ama genelde offline olan kardeşlerimiz şu anda gecenin 3'ü olduğu için. Yani 3-4 plat bir şeyden satılıyorlar. O yüzden ben bunu diyorum ki satayım, ben bunu ne yapacağım? Onun dışında kabzası varmış bende, değil mi? Aynen kabzası varmış. Kabzasına bakıyorum. Kabzası da yani öyle ahım şahım böyle para eden bir item değil. Kendime limit koydum şu anda 10 plattan.
stranger.
Mesela Zakti Prime kalıp. Hemen buraya da buraya yeniden yazalım. Zakti Prime Blueprint.
Abi Zakti Prime'in blueprint'i 12 plat ediyormuş. O zaman ben bunu gideyim de satayım diyorum bak. Hesabınızı açtınız, hesabınızı giriş yaptınız. Bunun için ekstradan bir video çekmeyi düşünüyorum ama şu anda hani bu videoyu izleyecek olan arkadaşlar hesabı açsınlar, giriş yapsınlar, o forumdan bilmem nesini yollasınlar. Ondan sonra bu kısma gelsinler. Place order'a bastım. Bak sağ altta place order var. Want to sell kısmı, yani ben bu itemi satmak istiyorum. Buradan da görünmez mi yoksa görünür mü olsun. Buradaki price per unit bir bu iteme kaç plat değer biçelim. Mesela millet 12'den satıyormuş. Biz de piyasayı düşürmeyelim. 12'den. Elimizde 3 tane var. O yüzden 3 tane yazıyoruz. Bu arada arkadaşlar milletin size mesaj atması için buradaki Invisible'ı online in game yapmanız lazım ki herkes görebilsin derken ben niye gözükmedim burada? Hemen bir refresh atalım şöyle. Heh, bakın en yukarı hemen geldim. 12 plattan satıyormuşum. Elimde de 3 tane varmış ve oyunun içinde online'mışım. Ancak ben şu anda size plat kasmayı anlatmayacağımdan dolayı kendim yeniden invisible alıyorum ve devam ediyorum anlatmaya. Zakti'nin arkadaşlar bizde namlusu ve sürgüsü de varmış. Yani bizde sadece blueprint yokmuş. Aslında bizim elimizde full seti varmış. O yüzden Zakti Prime'ı direkt tıkladığımda bakın Zakti Prime'ın setini 20 plattan millet satıyormuş. Benim elimde kaç tane set var? Zakti Prime sürgüden 3 tane, Zakti Prime namludan 2 tane, Zakti Prime Blueprint'ten de 3 tane olduğuna göre o zaman bizim elimizde şu anda 2 tane set var. Tamam mı? Yani bakın şöyle mouse'unuzu şu Zakti Prime'ın Blueprint'ine getirerekten sayabilirsiniz. 3'te 1, 2'de 1. Yani 2 tane elimizde set bulunmakta. O zaman yine aynı şekilde millet kaçtan satıyormuş? 20'den satıyormuş. Biz de 20'den 2 tane set koyalım. Bunu itemleri sattıktan sonra Zakti Prime'ın setten 2 tanesi sattıktan sonra elimize 40 plat geçecek. Şimdi bu kısmı komple uzun uzun yapmayacağım. Çünkü gerçekten çok fazla item var. Şu anda başımın da öyle dolanmasını istemiyorum. O yüzden sadece Zhuge Prime kalıp ve Zhuge Prime kabzayı alacağım ve eşyaları satıp 60 dukatı cebe indireceğim. Aslında normalde buradan bayağı bir dukat çıkar da işte uğraşmak istemiyorum. Ondan sonra arkadaşlar barakiterimize geliyoruz. Barakiterimiz burada takılıyor, Void Teacher'ımız. Buraya X'e bastık.
Do have a look. Who knows?
Wow, itemlere bakın arkadaşlar.
You may turn into a paying customer someday.
Bir sürü item getirmiş. Abi ben Primed modu nereden alacağım? Abi Primed modları nasıl elde edeceğim? Abi bana bir Primed mod falan filan diye soruyordunuz bana sürekli. Arkadaşlar Primed modlara Void tüccarı getirir. 2 haftada bakın 1, 2, 3. 3 tane Primed mod getirmiş. Önden önceki hafta da 3 tane 4 tane getirmişti. Yani bu şu anda çok worth bir olay. Ben şu anda Target Cracker almak istiyorum. O yüzden sizlerle birlikte hem kredimizin hem dukatımızın yetmiş olduğu Primed Target Cracker modunu sizlerle birlikte hemen alıyoruz. Hop aldık.
I underestimated you, Tenno. I Do hope you didn't put yourself in a hole for this.
Bir de bizde dalga geçiyor baro ki ter. Gördüğünüz gibi elimizde artık Primed Target Cracker modundan 2 tane var. Bu yorumun altına yorum yapan kardeşlerimizden bir kişiye Primed Target Cracker bu aldığım modu hediye edeceğim. Haberiniz olsun. Onun dışında Void tüccarından başka ne bilgi verebilirim diye düşünelim. Sanırım bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hadi gittim ben diyerekten kapatıyorum videomu. Hadi gittim ben. Bıy bıy. Bıy bıy. Bu arada son bir şey daha. Lütfen arkadaşlar Discord sunucuma katılın. Çünkü sizler için eşi benzeri bulunmamış bir Warframe rehberi hazırlıyorum bu Discord'da. Buraya da altına da bu videonun da linkini atacağım. Ducat ve Baro hakkında video çektim, buyurun izleyin diye. Belki okumaya üşenen kardeşlerimiz olur diye. Hadi gittim ben. Hadi görüşürüz. Siz yaparsınız değil mi ya? Kendinize ben anladığınızı düşünüyorum ve herkesin anlatabileceği, anlayabileceği düzeyde yaptığımı düşünüyorum bu videoyu. Umarım Ducatlarınız bol olur. Platininizi bol kasarsınız. Bir yandan da primed modları lapır lupur alırsınız ellerinize. Hadi görüşürüz.